Sonic evreninde bir ton karakter var. Özellikle filmdi, Boom'du, Prime'dı, Roman'dı, oydu, buydu, şuydu derken bir mahalle doğrusu karakter oldu. Ve Sonic karakterlerini bilirsiniz. Renkli renkli, tatlı karakterlerdir. Şüpheli ve yıllardır kullanılmayan en kıyıda köşede kalmış karakterin bile azıcık da olsa bir sevenini bulursunuz. Ancak bu videoda öyle bir karakteri anlatacağım ki bu karakteri kimse sevmiyor. Yorumlara gelip de abi niye öyle dedim ben seviyorum diyecek olursanız da cidden sizinle adam akıllı tartışırım. Hani bunun nesini seviyorsun diye. Karşınızda o karakter. Prenses Elise. Bilmeyenler için anlatalım. Kimdir bu karakter? Bilenler de bu videoda yeni şeyler öğrenecek. Prensesimiz iki bin altı yapımı Sonic the Hedgehog oyunuyla seriye katıldı. Hayranlar öteki Sonic the Hedgehog'larla karışmasın diye bu oyunu aralarında Sonic sıfır altı derler. Ve biz de bu videoda öyle yapacağız. Prenses Elise aslında bu oyunda Sonic'in sevgilisi olacaktı. Hatta bununla da kalmayıp sonraki oyunlarda da bu rolü taşımaya devam edecekti. Ancak Elise'in Sonic ile olan romantik ilişkisi oyuncular tarafından çok eleştirildi. Hatta oyunda öyle bir sahne var ki izlerken midemiz bulandı. Yıllar önce Elise'in babası Solaris Projesi adlı bir deney yürütüyordu. Ama bu proje ters gitti ve Solaris iki varlığa bölündü. İblis yani Silver'la savaşan şeytan ve Mephiles the Dark. İblis Elise'in çocukluğunda içine mühürlenmiş ama Elise bunu hatırlamıyor. Babasının ölümü ve verilen emir doğrultusunda da bir şey asla yapmaması söyleniyor. Ağlamaması.
Ağlama be!
Çünkü gözyaşları iblisin mührünü kırıyor. Doktor Eggman bir festival sırasında Elise'i kaçırmaya gelir. Sonic ise onu kurtarır. Elise ilk başta çekingen olsa da zamanla Sonic'e güvenmeye ve ona karşı bir şeyler hissetmeye başlar. Sonic, Eggman'in ve Meples'ın planlarını engellemeye çalışır. Kafası karışık olan Silver'la savaşır ve Elise de Sonic nereye giderse gitsin onun peşinde sürüklenir. Elise birkaç kere kaçırılır ve Sonic her seferinde onu kurtarır. Mephiles iblisi serbest bırakmak için Elise'in ağlamasını sağlamaya çalışır. Bunun için ne yapar biliyor musunuz? Sonic'i öldürür. Evet, şu seride Sonic'i öldürebilen tek karakter var, o da Mephiles. Hem de böyle şak diyor oğlum. Hani ben forumlarda falan da gördüm, bu sahnede hakikaten ağlayanlar olmuş. Ama bence komik ya da ölmeyeceğini bildiğim için bana komik geliyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce böyle şak diye ölmesi komik mi değil mi?
Benim götüme lan! Allah! Ne oldu? Vuruldum Recep! Hakkını helal et! Lan sen
Sonic'in arkadaşları Sonic'i yeniden canlandırmak için Kaos Zümrütlerini toplamaya başlarlar. Her karakter başka bir yere gider ve Kaos Zümrütlerini toplamayı başarırlar. Ancak bu yeterli değildir. Sonic'in canlanması için Elise gidip Sonic'i öper. Dostum bu senaryoyu kim yazdı Allah aşkına? Bir de bu sahnede en olmaması gereken karakter de burada. Amy. Ya direkt aslında bu oyunda Amy'nin işi ne ya? Ne iş yapıyor yani? Amy dediğimiz kız Sonic'e sırılsıklam aşık. Onun uğrunda canını bile verebilir. Hani ben en son böyle bir aşkı Misa Amane ve Light Yagami arasında gördüm. Şu ikisi arasında göremedim mesela. Amy bu oyun çıktığında on üç yıllık bir karakterdi ve şu seviyeye asla gelemedi. Yanından bile geçemedi. Amy bugün otuz üç yıllık bir karakter Ve hala da bu seviyeye ulaşmış değil. Tamam, Sonic Frontiers'daki dinamikleri işi bir tık daha ileri seviyeye taşımış olsa da hani şu seviyede değil. Ya zaten olmasın ya, hani ben bu seride öpüşme görmek istemiyorum. Hele ki insan ve kirpi arasında. Bu sahnenin arka planı daha da bir komedi. Her karakter ekrana o kadar boş bakıyor ki. Hele Knuckles. Ya Knuckles ne düşünüyor acaba ya? Her neyse, konuya dönelim. Daha sonrasında İblis ortaya çıkar ve Mapples ile İblis birleşerek Solaris'i tekrardan canlandırırlar. Ancak Sonic de Kaos Zümrütleri ve Elise'in öpücüğüyle birlikte tekrar dirilmiştir. Daha sonrasında üç kirpimiz de süper formuna bürünür ve hep beraber Solaris'i yenmek için yola koyulurlar. Solaris'i yenerler ancak Solaris'i tamamen yok etmek için bambaşka bir şey yapmaları gerekmektedir. Elise Solaris'in asla doğmaması için zamanın gerisine gider ve onu tamamen yok eder. Bu Solaris projesinin hiç yapılmamış olması anlamına gelir. Yani oynadığımız şu bütün oyun zaman çizelgesinden silinir. Böyle bir olay dizide hiç gerçekleşmemiş olur. Finalde de Elise Sonic'in çıkardığı rüzgarı hisseder ve der ki ya bu neydi böyle ya, çok tanıdık geldi falan. Sonuç olarak Elise ve Sonic hiç tanışmamış gibi olur ve her şey sıfırlanır. Eskiden bir Türk dizisi vardı. yirmi bir bölümlük bir mafya dizisi ve dizinin sonunda işler o kadar çok karışmıştı ki ulan nasıl çözülecek acaba diye diziyi ayakta izliyordum. Ancak final sahnesinde bütün bu dizinin uyku problemi yaşayan karakterin kabusu olduğunu öğrendik. Ne? Hani bu kadar tembel işi bir senaryoda olamaz. Sonic sıfır altıda da öyle oldu bence. Hani iyi bir sonu yok oğlum bu oyunun. Hani diyelim ki bütün olaylar silindi. O zaman Silver'la nasıl tanıştılar? Bu da bir soru işareti. Ve tamam, Elise'in her şeyi kötü olabilir. Senaryosu, huyu, suyu falan okey. Ama bari tasarımı güzel olsaydı. En azından daha güzel bir kız tasarlasalardı. Hani hayranlar bu karakteri sevmeseler de belki yıllar sonra tasarımı için hatırlanabilirdi, hatırı sayılabilirdi. Ama o da yok. Hadi cutscene'lerde çirkin olmasını anlarım da oğlum C G I sahnelerinde de çirkin ya. Direkt olarak kız kuşa benziyor. Tamam, sizden bir Lara Croft yapmanız beklenemez de hani bir tık daha güzel olabilirdi. Yani böyle birazcık daha anime karakterine falan benzetebilirdiniz belki. Ne bileyim, çeşitli fikirleriniz vardır. Sonuç olarak bu karakterler tek bir taslak üzerinden ortaya çıkmıyor. Ortaya fikirler atılıyor ve en sonunda karakter çiziliyor. Mesela Eggman ilk başta böyle gözükecekken final halinde böyle gözüküyor. Bu arada bu videoyu izleyerek Sonic karakterlerin ilk tasarımlarına bakabilirsiniz. Ben genel olarak bu oyunu severim. Ve hani bana çocukluğumu hatırlattığı için en sevdiğim Sonic oyunlarından biri. Ama Elise'li stage'lerinden gerçekten nefret ediyorum. Diğer stage'lerden güzel skorlar alırken Elise'in olduğu stage'lerden hep kötü skorlar alıyorum. Tamam, bu benim sorunum ama yine de söylemek istedim. Hatta bu videoyu hazırlarken kanalımızın topluluk kısmında bir gönderi gördüm. Kahin misin mübarek, bu nasıl bir zamanlama? Yorumları açmadan yorumları tahmin ettim. Evet, dedim ki yorumlar Elise ile dolu. Ve bakalım gerçekten öyle mi?
Evet, fazlasıyla öyle. Peki siz bu karakter hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Ve de Sonic serisinde nefret ettiğiniz başka bir karakter var mı? Nedeniyle ya da neden olmadan yorumlara yazabilirsiniz. Bakalım size katılan insanlar çıkacak mı? Çekinmeden yazın. Katıl üyeliğiyle bizleri destekleyen arkadaşlarıma da teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun. Selam olsun sizlere.
Selam sana imparator! Selam sana imparator! Selam sana imparator!
Ekrandaki iki videoya tıklayarak daha güzel videolara da gidebilirsiniz. Ve de beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın.